Son söyleyen çocuk var ya hani, Cem, telefonumu versen konuşalım.
Evet.
Telefonunu almışlar abi. Gerçekten de. İstersen ben de şu an önüme istedim. Arayalım mı şu an?
Adı ne?
Adı Kutluay'mış. Arayalım mı?
Arayalım.
Bayağı arayacağım ama gerçekten hiç hazırlamadığımız için çocuk açmayabilir. Açıp bir şey küfür et yani. Abi yani.
Abi bant yayının güzellikleri yani.
Çok rast. Çok oluyor, çok, evet.
Evet evet. Canlı yayında yapamazsın.
Bant yayında bana küfür edilmesi mi? Ya,
Abi atarız onu. Onu atarız.
Eser kare 31 kare.
İki.
Ara o arasın ya.
O var mı hala ya?
Çünkü arkadaş çok tekin birine benzemiyordu.
Vallahi.
O numara yayıl.
Sonra geri dönecek değil mi bana? Cem Yılmaz'ı bağladınız bana.
Aynen.
Eser uyuyor musun? Ne yapıyorsun falan diye. Arıyorum bayağı.
Uyudun mu?
Bu hoparlörü açıyorum.
Ara hadi ara.
benim telefondan aramadığımız çok iyi oldu.
<laughs> Açsana şeyi.
Ses nereden çıkıyor bunu?
Ay, orada kalsın, şeyi açma, hoparlörü aç.
Açtım.
Heh.
Açtım valla. Dur bakayım.
Efendim.
Kutluay.
Alo.
Kutluay sen misin?
Sen kimsin?
Ben Cem Yılmaz. Üç Adam programı seninle sokak röportajı yapmış.
Evet.
Sen de demişsin ki ben seni çok seviyorum, telefonumu versem konuşur musun demişsin.
Evet, aynen öyle dedim.
O zaman ben de şimdi sana soruyorum, pişman mısın? Cem ben, programa konu şimdi
Benim telefonum olduğunu söyleme abi.
<laughs> Ne yapıyorsun şu anda? Neredesin?
Şu an evdeyim.
Röportaj sırasında Ortaköy civarında falan bir yerde geziyordun tahmin ediyorum, öyle mi?
Hayır, Beşiktaş. Beşiktaş Kadıköy vapuru.
Beşiktaş'ta mıydın? Vapurdaydın.
Aynen öyle ama şöyle bir şey oldu. Ben stüdyoya gelecektim ben.
Evet.
Gelecektim. Ertelendiğini söylediler bana. Ben gelemedim. Şu an çok üzüldüm. Bana neden öyle söyledin?
Gelme mi demişim ben?
Hayır, şey yapmışlar abi. Oğlum niye şikayet ediyorsun lan bizi?
Hayır. Programa gelmesin. Programa gelmek istemiş. Gelmesin, biz arayacaktık, onu söylemedik.
Ama sen işte bak, bazen böyle lambadan cin çıkıyor, bir şey isteyin diyor, gerçekleştiriyorlar ya, ne istediğine dikkat edeceksin. Sen demişsin ki benim telefonla arıyorsun, telefonla aradık.
<laughs> Faks çek desen faks çekecek.
Başka bir şey isteseydin mecbur onu yapacaktık yani.
<laughs> Ya ben aslında sizi görmek, ben dedim ki sarılmak istiyorum dedim, öpmek istiyorum dedim.
Anladım.
E doğru, yıl olmuş 2014. Toplum hazır.
Sen miydin sevgilim?
Sen... <laughs>
İnşallah.
Kutlay, sen hangi okulda okuyorsun?
Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi. Selam gönderebilir miyim?
<laughs>
Yok artık. <laughs>
Tabii ki gönderebilirsin. Hatta bu numaraya fotoğraf da atabilirsin istersen.
Kişisel numaranız mı?
Ne?
O kişisel numaranız mı dedi.
Heh, işte şimdi zurnanın zırt dediği yere geldi. Yok, bu stüdyodaki görevli bir arkadaşın numarası. Yani
Ama arkadaş kız.
Ama önemli bir görevdi.
ama onu arayabilirsin yani, o böyle şeylerden hoşlanıyor yani gerçekten. Çok sevindim senin sesini duyduğuma.
Gerçekten mi?
Senin sesin olmak isterim. Ne mesaj vermek istersin? Buradaki izleyen, hem stüdyoda ekran başındaki izleyiciye bir lise öğrencisi olarak.
Buradan Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi'ne
Selam gönderiyor ya orada.
Oğlum okula gidip niye oraya selam ilettiğini kendin söylemiyorsun?
12D sınıfına
Bu devamsızlık arzusu neden ya? Abi ben okula gidemiyorum.
Selamımız.
Buradan tüm hocalarıma, müdür beye. Canım benim, çok başarılar. Başarılar diliyorum sana.
ama selam göndermeye devam edebilir miyim? Lütfen devam edeyim selam.
Tabii tabii devam et. Zaten esere giriyor. Bize giren çıkan bir şey yok. Sen gönder gönder.
Gönder devam.
Beşiktaş Atatürk Anadolu Lisesi'ne
Yazdım yazdım onu yazdım.
Evet.
ve İpek Su'ya selam gönderiyorum. Çok istedi, özellikle istedi.
İpek Su.
Ona da selam gönderiyorum.
İpek Su?
İpek
İpek Su kim?
İşte bak bu enteresan isimli çocuklar şu anda büyüdü.
Su, evet.
Evet. İpek su.
Şaka diye koydular bu isimleri. Çocuklar şimdi koca adam oldu. İpek Su, Nurican. Nurican.
Eser abi sen nasılsın Eser abi?
Oo
Bir sonra özelden konuşuruz kardeşim daha.
Arkadaş ya.
İyiyim kardeşim, çok sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ya ben şu an sizi görmüyorum.
Evet ama görmüyorsun ama şu an bütün herkes stüdyoda seni dinliyor. Cem Yılmaz'la konuşmanı dinliyor.
Çok özür dilerim ama yani insanların kusurlarıyla dalga geçilecekse ben burada durmayacağım. Çocuk, <laughs> affedersin ama çocuk görmüyorum diyor. Deminden beri makara yapıyor. Yani mizah bu noktaya mı geldi?
Kutlay, sana ayırdığımız sürenin sonu olsun mu artık?
Olmasın, neden olsun, olmasın. Biraz
Kutlay öpüyoruz seni. Çok teşekkür ederiz.
Cem abi, Cem abi.
Efendim, efendim canım.
Kimi istesen geliyor. Ne güzel hayat anasını satayım.
Evet, evet.
Oh.
Evet.
<laughs>
Efendim abicim, efendim.
Seni çok seviyorum Kutlay der misin abi?
Seni çok... Ne?
Seni çok seviyorum Kutlay der misin Cem abi?
Oo.
Işıkları alabilir miyiz biraz? Seni çok seviyorum Kutlay. Ama yani bayramdan bayrama ararsan daha çok seviyorum. Çok seviyorum seni. Başarılarının devamını dilerim. Ne güzel, pırıl pırıl bir gençsin. Bu görmeme meselesine çok takma. Çok öpüyorum, çok sevgiler abicim, sağ ol.
Çok sağ ol kardeşim. Öpüyoruz. Bir şarkı söylemek ister misin bize? <laughs> Hadi öptük. Kutlay. Bay bay. Bir daha sakın arama bu telefonu. Bay bay.
<laughs> Bu telefonu hiç yıkamayacağım.
O telefon 5 dakika sonra çalmazsa ben de bir şey bilmiyorum.
Ya ki ben ne yapacağım? Ben niye kendi telefonumdan aradım harbiden?
Sen sessize al oğlum telefonu. Niye abi öyle bir şey?
Oğlum bant yayın diye aldık başımıza işi ya.
<laughs>
Ya dağılın gidiyoruz ya.
Çoluk çocuğu bizimle şey yapıyorsunuz ya. Oho!
Ama abi sen de orada seni seviyorum Kutlay
Böyle bir şey yok ya.
Ulan arkada ne dedik?
diyorsun.
Arayacağız dedik. İş oraya geldi. Meğerse nefret ediyorlarmış. Çocuklar işte ekmek parası, ne yapalım?